Mehmet Teber'in bilgi birikimi, deneyimi ve anlatım gücüyle bu salonu zenginleştireceğine yürekten inanıyoruz.
Kahramanmaraş'ta anne ve babaların gelişimine yönelik önemli bir etkinlik gerçekleştirildi. Klinik psikolog ve yazar Doktor Mehmet Teber, ailelerle bir araya gelerek dikkat çekici bir konferans verdi. Bir demet bir mutluluk, Kanal 46, Filozof Çocuk ve Geçgil, Bakım onarım oluşumlarının katkılarıyla düzenlenen program, Kahramanmaraşlı ailelerden yoğun ilgi gördü. Konferans salonu çocuk gelişimi ve aile içi iletişim konularında bilgi almak isteyen katılımcılarla dolup taştı.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hani biz kitap yazabiliriz ama okuyan olmadıktan sonra bunun bir kıymeti yok. Ben çok iyi uzman olabilirim ama dinleyicim olmadıktan sonra bunun bir değeri yok. Hani atalarımız demiş ya, marifet iltifata tabidir. Ya siz teveccüh etmeseniz, siz gelmeseniz, siz ilgi göstermeseniz burada bir yetenek sönerdi, kendini gösteremezdi. O yüzden sizlerin varlığı çok ama çok değerli. İyiyi büyütmek hepimizin görevi. Şimdi siz buraya geldiniz, ben iyi bir iş yaptığımı düşünüyorum. Desteklediniz, alkışladınız, teveccüh ettiniz. Ben buradan biraz daha büyüyerek çıkmış olacağım. Dünya zor zamanlardan geçiyor. Hepimiz biliyoruz. Hatta bugün arada konuşurken arkadaşlara dedim, çocuklara şunu deme hakkımız yok. Yani bizim zamanımızda ne kadar zordu, sen çok konforlu bir zamana geldin deme hakkımız yok. Çünkü 10 yaşındaki bir çocuk 100 yılda bir olacak pandemi gördü. En az <laughs> 100 yılda bir yaşanan çok büyük bir deprem gördü. Bir tane darbe gördü. Ekonomik kriz gördü. İç karışıklıklar gördü. Yani bir çocuk 10 yılda neredeyse 100 yılda yaşanacak hayatı yaşadı. O yüzden günümüz çocukları için de dünya zor, bizim için de zor. Bu zor olan dünyayı güzelleştirmenin bir yolu var. O da iyiliği büyütmek, iyiliği görmek ve takdir etmek. Biz iyiyi gördükçe iyi biraz daha büyüyor, kötüyü gördükçe kötü büyüyor. Dünyada iyiler ve kötüler her zaman var. Ebeveynlik de aslında böyle bir sanat, eğitimcilik de böyle bir sanat. Bir çocuğa baktığımızda çocukta iyiler de var ama çocukta kötüler de var. Bir ebeveynin kendi iyi tarafları da var, ebeveynin eksik tarafları da var. Bir insanın iyi tarafları var ve insanın eksik tarafları var. İyiyi görüp takdir etmek en temel eğitim yollarından bir tanesi. Ama şöyle bir yanılgı içine düşmüşüz biz zamanla. Kötüyü görüp müdahale edersek dünyayı daha da güzelleştirebiliriz. Bütün yapılan çalışmalar gösteriyor ki hayır, iyi görüp takdir edince daha da güzelleşiyor. Yani ebeveyn olarak bize gelen yine bir alışkanlık. Hani iki çocuk kavga ederken onu görebiliyorsun. Kavga ettiğinde düzeltebiliyorsun. Ama biz biliyoruz ki kavga ederken görüp düzeltmek mi daha etkili, iyi geçinirken görüp takdir etmek mi daha etkili? İyi geçinirken görüp takdir etmek daha etkili. Hani iyi